Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Artma ve kesmelere dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz kolay ve şık bir model. Modelimizin her bir örneği 8 ilmek üzerine kuruluyor. 8 ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Ama en son modelimize artı bir ilmek ekliyoruz. Yani en son modelimiz kaç tane model kurarsak kuralım 8 ilmek üzerine oluyor. Ama en son modelimize bir ilmek ekliyoruz. 9 ilmek oluyor. Kenar ilmekleri hariç. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde ters olarak örülüyor. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi 25 ilmek üzerine başlayacağım. Birer tane de kenar ilmeğim, 27 ilmek ördüm. Ben bu şekilde lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 3 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. 2 ilmeği birlikte alarak arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alıyorum. Sağa kesiyorum. 2 ilmeğimi sağa kestim, arttırdım. 2 model arasına 6 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım. 6 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kestim, arttırdım. 4 tane ilmek düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü sürekli göstermeyeceğim. Modelimizin arka yüzü ters olarak örülüyor. Hiç başka bir işlem yapılmıyor. Sıramızı sıra sonuna kadar ters örüyoruz.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, 2 ilmeği sola kestim. 2 model arasına 3 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. 2 ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi yine aynı şekilde sağa kestim, arttırdım. 3 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmeğimi düz ördüm. Burada da yine aynı şekilde 2 ilmeğimi sağa kestim, arttırdım. 3 ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. 2 model arasına bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi yine aynı şekilde sağa kestim. Arttırdım, 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizde 3 tane örnek çalışıyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. 3 ilmeği beraber alacağım. Arkadaki ilmeği çıkarıyorum şişimden. 2 ilmeğimi tekrar takıyorum. İlk başta çıkarttığım ilmeği de takıp üçünü birlikte alıyorum. Arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. 5 ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. 3 ilmeğimi yine aynı şekilde birlikte alıyorum. Arttırdım. 5 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeğimi beraber alıyorum.
Arttırdım. 3 ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım. 2 model arasına 6 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimi sağa kestim. Arttırdım. 6 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kestim. Arttırdım. 4 tane ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmek düz ördüm. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kestim. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmeğimi iki model arasına düz örüyorum. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz, arttırdım. 2 ilmek sola kestim. 2 model arasına 3 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği sağa kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeği sağa kestim. Arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 model arasına bir ilmek düz ördüm. Üçüncü örneğimizdeyiz. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimi sağa kesiyorum, arttırıp 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeği birlikte alarak kesiyorum sağa ve kesme işlemimizi bitirdik burada. Arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeği beraber alacağım. Yine aynı şekilde arkadaki ilmekle beraber 2 ilmeğimi çıkarıyorum. Tekrar takıyorum. İlk başta çıkarttığım ilmeği takıp üçünü birlikte alıyorum. Arttırdım. 5 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeği beraber alıyorum. Aynı şekilde arttırdım. 5 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeği de bu şekilde bitirerek sola kestim. İkisini birlikte aldım ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmek düz ördüm. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım. 6 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği beraber alarak sağa kestim, arttırdım. 6 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği sağa kesiyorum. Arttırdım ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 2 ilmeği sola kesiyorum. İkisini birlikte aldım. 3 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kestim. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, 2 ilmek sola kestim. 3 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeği Sağa kestim, arttırdım, bir ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, 3 ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, 2 ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. 3 ilmeği yine aynı şekilde beraber alıyorum. Üçünü birlikte topladım. Arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeğimi aynı şekilde birlikte alıyorum. Arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 7 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Arttırdım. 6 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeğimi yine aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım. 6 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım ve kenar ilmeğimi ördüm.
Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz örüyorum, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 2 ilmeği sola kestim. 3 ilmek düz. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim, arttırdım. Bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmek düz ördüm, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, 3 ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, 3 ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, 2 ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve bu sırayla modelimizin kurulumunu yapacağız. İlk örneğimizi oluşturmuş olacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 3 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeğimi aynı şekilde beraber alıyorum. Arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Arttırdım. 5 ilmek düz örüyorum.
Arttırdım, yine aynı şekilde 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Arttırdım, 3 ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ilk örneğini oluşturduk. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi ilk başta başladığımız gibi kuruyorum. Bir sıra kuracağım ve videomu sonlandıracağım. Tekrar videoyu başa alarak modeli devam edebilirsiniz. Ben sadece bir sıra kurulumunu gösterip videomu sonlandıracağım. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte alarak sağa kestim, arttırdım. 2 model arasına 6 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım. 6 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeği yine aynı şekilde sağa kestim. Arttırdım. 4 tane ilmek düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizi yine aynı şekilde başta başladığımız gibi tekrar devam ederek ilerleyin. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.